Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ın bilgisayar gibi oldu. Yani buna çok şaşırdım. Nasıl yaptım? Onu da sorarsanız hala bu videomda göstermiyorum. Şimdi Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Oynaya basayım. Evet. Şöyle dünyam var. Yeni kuruyorum dünyam bu arada. Dünyam yaratıcı. Yaratıcıdan size her şeyi göstereceğim. Yani Minecraft'ın bilgisayar gibi olmasına inanamıyorum. Hala çok şaşkınım. Ben de bunun iki noktasını bekliyordum ki belki telefonlarda bilgisayar gibi olur ama siz de inanamayacaksınız. Şimdi yorumlarda öğrenmek istiyorsanız yazacaksın, abla bunu nasıl yaptın, abla onu nasıl yaptın, bilgisayar nasıl oldu, onu bunu o çok sorular belki gelecektir, bilmiyorum. Onu siz bilirsiniz. Şimdi açılıyor oyunumuz. İşte böyle. Şimdi dediğim gibi dünyamı yeni kuruyorum. Burası yaşlılar evi. Hemen bir uyuyayım. Bunun da içinin senkronitesini göstereceğim. Merak etmeyin, sıkıdır o. Sesler geliyor çünkü kuzenim tam şey bakıyor. Şurada çöp koyuyoruz. İç karşılıkları, paraları falan filan. Gördüğünüz gibi hepsi bilgisayardaki gibi. Aynen. Şöyle. Fırın böyle. Alt kısmı geldi. Şimdi şöyle. Süper. Çok sevdim. Şöyle. Gece lambası ve böyle bir tuvalet. Her şeyleri var yani bu yaşlılar evinin. Havuzu. <laughs> Yaşlılar havuzda nasıl gidecekse bilmiyorum. Kuzenimin sesleri çok sinirimi bozuyor. Mangal. Böyle nasıl desem, yemek yemek isterlerse. Piknikleri, piknik yapmak istiyorlarsa o yüzden ve bahçe yaşlılar için tasarlanmış. Üzeri yağmurdan korunan, şöyle gelip uyuyacak yatak işte. Yani bunun da bahçesi şöyle. Üzeri de böyle. Yolumu tamamlamadım. Şurada da ben hayvan bakmasını yapacağım. Şurada hayvanlarınızı götürüp bakıyorsunuz. Şuraya her iki tane hayvan var. Buralar boş. Her bir insan hayvanını getirip koyabilir. Orası yedek.
Sadece bunun üzerinde kapamak kaldı. Mesela tavşan getirirseniz havuç yanında olacak. Kvarts bloğu ile bunun üzerine kapamak istiyordum. Şöyle kvarts bloğuyla. Ben aslında size videomda bunu göstereyim. İşte bilgisayardaki gibi aynen. Şöyle. Chest'te kendimi görüyorum şu an. Şu an ben buyum. Gördüğünüz gibi burada eşyalar arıyorsunuz falan filan. Şöyle almak koymak oluyor. Ya da hızlıca atabiliyorsunuz. İşte şöyle. Chest'leri çok basit koymak. Mesela şunun kutusuna koyalım. Her şeyi götürüp ya da şunu şöyle atmak daha basit. Şöyle de yapabiliyoruz. Yani bakın. Ayrılıyor. Böyle çok güzel gösteriyor. Dediğim gibi bilgisayardaki gibi bizim Minecraft'ımız. Şöyle de canlı olunca bakın bilgisayardaki gibi olacak. Ben de bunu hilelerini açalım. Bunu da nasıl yapılır? Çok basit. Evet. Arkadaşlar işte hayatta kalmayın. Böyle teker teker atabilirim. At, fırlat. İstemiyorum size. İstemiyorum. İstemiyorum. Yani atmayın lütfen lütfen lütfen. Evet. Sesleri mesela şimdi hepsi bunu tutup koyayım. Bunu bir tane mesela böldüm. Şöyle bir tane diamond attığımız gibi bir tane şunu atabiliyorsunuz. Tasmalar falan filan var. Şunda da köpekte de onlar var aynen ama burada yatak falan şeyler de var. Yani üzerinde veriliyor. Şöyle bir de dünya kurma karar verdim. Bu Minecraft sürümünü çok sevdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Baba görüşmek üzere. Başka videolarda baba görüşmek üzere. Takipte kalın ve hoşça